Panzer II Tankı. Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir askeri teknoloji videosuna hoş geldiniz. Sizinle birlikte daha önce Panzer 1'i incelemiştik, ama bugün sizinle birlikte Panzer serisinin ikinci tankı olan Panzer II'yi inceleyeceğiz. Gelin üretim sürecine bir bakalım. Panzer II, Alman yapımı 2. Dünya Savaşı hafif tankıdır. Heereswaffenamt, Alman Ordusu Silah Teşkilatı, güçlü bir topa sahip bir tankın geliştirilmesini emretti. Bu tank Panzer III'ün tasarımı hazır olana kadar kullanılacak bir geçiş tankı olarak tasarlandı. Bunun sonucunda Henschel firması şasi üretimiyle Daimler-Benz ve Krupp ise gövde üretimiyle görevlendirildi. Şirketler 1935 yılında prototiplerini Alman Genelkurmay'ına sundular. Versay Antlaşması gereği Almanya'nın zırhlı araç üretmesi yasak olduğundan ağır tarım traktörü, Landwirtschaftlicher Schlepper adı ile üretildiler. Panzer II'ler eğitim tankı olarak tasarlandılarsa da İspanya İç Savaşı'nda kullanıldılar. Burada kazanılan tecrübeler diğer tank modelerinin geliştirilmesi için temel oluşturdu. İkinci Dünya Savaşı'nın daha geç başlayacağını düşünen Alman hükümeti savaş erken başlayınca mecburen bu tankları Polonya ve Fransa işgallerinde kullandı. Almanya'nın müttefiki olan Bulgaristan, Macaristan ve Romanya ordularına da bu tanklardan verildi. Panzer II'lerin özelliklerine inersek, uzunluk 4,8 metre, genişlik 2,2 metre, yükseklik 2 metre, namlu çapı 2 cm, mürettebat 3 komutan, topçu, yükleyici, sürücü, zırhı 5 ila 14,5 mm, ana silahı 1x2 cm 40-30 litre, 55 AUSF. AF, 1x2 cm 40-38 litre, 55 AUSF. JL. Diğer silahları, 1x7,92 mm Maschinengewehr 34. Motor, 6 CYL Petrol Maybach HL 140 beygir gücü, beygir gücü, 105 kW kW. Süspansiyon donanımı, yaprak yay. Boş ağırlık, 7,2 ton. Harekat menzili, 200 km. Azami hızı, 45 km bölü saat max. Evet arkadaşlar, Panzer II tankı bu kadar. Panzer 1'den Panzer 3'e bir geçiş tankı olduğu için çok fazla bir kullanımı olmadı ama yine de size anlatmak istedim. Bu videoda kullandığım internet sitelerini ve diğer şeylerin linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Tarih için lütfen abone olup like atmayı ve paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.